Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Coach Simülatör'de yine bir iş yapacağız. Ben video öncesi bir iş aldım. Şimdi hadi bu işi götürelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi vitesi artık kendim atıyorum. Böyle daha güzel olacağını düşündüm. Ha, bir de video arasında çok bayağı parayı kastım arkadaşlar. En iyi otobüsü aldım sizin için. İşte siz istiyorsanız diye o yüzden video gelmiyor. Bayağı bir bunu oynadım arkadaşlar. Hadi. Olamaz. Çok mu hızlı gidiyoruz biz ya? Hayır. Ee. Arkadaşlar öf, harita yükleniyor. Hadi çabuk. Harita yüklensin arkadaşlar. Devam edeceğiz. Çabuk harita. İşte bu oyunun tek sevmediğim yanı bu arkadaşlar. Umarım video gelmiyor diye üzülmemişsinizdir. Videolar aynı şekilde devam edecek yine. Lan bu da çok uzun sürdü ha. Ne böyle oldu? Hah geldi be sonunda. İşte arkadaşlar gelince de böyle oluyor. Bu tarafını biraz sevmiyorum bu. Of, hızlı girdik. Bayağı hızlı girdik arkadaşlar. Hızlandıralım biraz otobüsü. Bir de biraz zorlayalım. sekize atalım. Olamaz ya. Hah geldi. Oh be. Bu sefer fazla bir şey olmadı arkadaşlar. Bence böyle manuel vites daha güzel olurdu arkadaşlar. Otobüsü biraz daha gerçekçi yapıyor. O yüzden böyle süreceğim artık. Tabii siz diğerini isterseniz yorumlara yazın. Oo, bayağı hızlandık. Bakın arkadaşlar otobüsümüz şu. Olamaz. Çarptık arkadaşlar otobüsü gösterelim derken. Arkadaşlar bu. Şöyle en iyi iki katlı otobüs. Çok iyi bir otobüs gerçekten de. Bakın döndüğümüzde arka tekerler de dönüyor. Tam fark ettiniz mi bilmem de bakın. Arka tekerler de dönüyor. Çok iyi bir otobüs bence. Şimdi devam.
Oh, sürme. İyi kurtardık arkadaşlar. Hızlan hızlan. Keşke dokuzuncu vites olsaymış ya. Çok iyi olurdu. Merhaba merhaba. Geç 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 hop. Nasıl sollayalım? Uuu, olamaz olamaz. Dışarı çıktık, olamaz. Allah. Arkadaşlar bayağı bir hızlandık ya. Bas gaza otobüs bas. Arkadaşlar videoyu izliyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanala da abone olmayı unutmayın. Videolar daha hızlı gelecek ne kadar çok abonemiz artarsa. Oh, yakınlaştık iyi. Kısa bir iş aldım zaten bir videoda bitti diye. Aha, şimdi kesin bizi şehre atacak. Bu oyunun bu şeyini hiç sevmiyorum ya. Of. Siz de sevmiyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hadi gel artık. Ah geldi be. Vitesimizi arttıralım. Hadi kırmızı yanmadan olamaz. Geçecek artık. Duramazdım arkadaşlar. Çünkü bayağı bir hızlıydık biz. O yüzden anam burada dönelim bari. Ya burada hep bizim şansımız arkadaşlar ya. Ne şansı varsa artık arkadaşlar. Yavaş yavaş. Gir gir gir. Girelim. Nereye park edeceğiz şu otobüsü? Hmm, şuraya tamam. Yavaşça. Olamaz, adama çarpıyorduk arkadaşlar. Gir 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 abi gir. İşte arkadaşlar. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.